Evet beyler, alışmasını bekliyorum. Çok havlıyor buna. Bu da karşı komşumuzun dogosu. Dışarı çıktım ki ben o tarafta olunca gaza geliyor. O yüzden hani böyle bir alışsın diye çok havlıyor. Hayır Mars. Mars. O da sürekli hani buralarda gezdi oluyor. Ben de ilk defa çıktım aslında yanına. Yani çok şey, insancıl, sevecen bir köpek. Böyle agresif bir köpek değil kendisi. Kavgacı da değil. Bizimki biraz kavgacı. Herhalde daha küçük, yedi aylık oldu şimdi. O yüzden mi çok heyecanlı bilmiyorum ama kavga çıkarmaya çalışıyor sürekli. Arkasını dönünce saldırmaya çalışıyor falan. Böyle yanına çıkınca biraz sakinledi yani. Dogo'nun tarafında olunca biraz sakinledi açıkçası. Dogo da geliyor bana sürtünüyor falan. Kokluyor mokluyor. Çok yani sakin bir oğlan. Bizim Mars da biraz daha sakinledi, alıştı yani. Şey değil. Hayır Mars. Mars. Hayır dedim. Şşt, Mars. Mars. Hayır dedim sana. Rahat dur bakayım. Çok aşırı heyecanlı. Herhalde genç olduğu için. Hemen kavga edecek. Kavga çıkaracak. Kavga etmiyoruz Mars. Öbürü de çok iyi. Çok yani şey, böyle kendini bilen bir şey. Başka köpeklerle de öyle hani kavga edeyim mavga edeyim gibi şeyi yok. Huyu yok yani kesinlikle. Gel buraya gel. Gel. Tamam. Rahat dur bakayım biraz. Rahat dur. Komşu o. Ha şöyle dışarı çıkınca dediğim gibi biraz daha şey oldu. Hani köpek benim yanıma geldi Dogo. Şey yaptı biraz, sürtündü mürtündü bana bak. Hala gidiyor, ben yokum ya orada. Mars gel buraya gel. Tamam gitti o, geziyor oralarda. Gel. Seni bırakamayacağız böyle herhalde gez diye. O herhalde bir üç yaşında dört yaşında falan var. Sormak lazım aslında. Mars.
Çok fazla havlıyor. Yani sürekli buralarda onlar olduğu için. Şimdi onun yanında küçük bir de beyaz bir terrier var. Geçen videoda attığım terrier. Ee, o da başka köpeklere şey agresif de mesela bu Mars'la benim Cane Corso ile çok iyi anlaşıyorlar. Çok iyi arkadaşlar. Ama işte bu hani biraz büyük olunca herhalde şey olarak, boyut olarak bizimki tehdit olarak algılıyor olabilir. Ama yavaş yavaş alışacağız. Düşünüyorum ki birkaç kere daha böyle çıktığım zaman daha güzel bir şekilde alıştıracağız diye düşünüyorum. Gel Mars. Gel oğlum. Bak buraya bak. Bak kilitlendi oraya şimdi. Mars gel Mars. Gel çocuğum gel. Gel oğluç. Gel oğluç. Heh. Hadi bakalım. Düzgün dur. Havlamak yok. Tamam. Çok fazla havlıyor. Heh, geldi seninki de bak geldi. Geldi orada. Yem istiyor. Hani oğlum? Hani oğlum koca kafalı seni koca kafalı. Seni koca kafalı. Heh, geldi bizimki de. Arka ayağında bir tık sıkıntı var. Herhalde doğuştan dedi şey sahibi. Güzel, bayağı güzel. Çok sert. Hayır. Hayır Mars. Rahat dur. Rahat dur. Mars. Şşş. <clears throat> Yani bu şekilde dur. Bak hala yapıyor. Mars. Az önce düzgündü de şimdi yine başladı. Bayağı büyüdü Mars da ya. Dün tarttım bu arada, kendisi kırk kilo geliyor. kırk bir kilo falan. Şu an yedi aylık oldu. Ayın yirmi ikisinde daha doğrusu yedi aylık olacak. Bu ayın, bugün ayın on dokuzu. on dokuz Aralık'ta çekiyorum videoyu. Mars. Bak arkasını dönünce hemen şey yapıyor sinsi. Sakin. Yabancı değil. Sakin. Böyle alıştırmak gerekiyor çünkü sonradan sıkıntı olabilir yani. Hemen geliyor ayağımın oraya. Heh, geldi bizimki de. Hadi bir de sen gel. Hayır Mars. Az önce çekemedim. Videoya başladım ama aradan kavga bile ettiler yani. Çok güzel alışıyor gibi. <clears throat> Evet, böyle böyle alışacak. Hani oğlum? Kokla bakalım, kokla. Bu da ilk defa beni burada hani bu şekilde yakın gördüğü için kokluyor. Daha önce hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Şşt, Mars! Sus! Çekil! Yürü! Sus bakayım. Mars. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum bugün. Bak ne kadar akıllı uslu. Sen kendini parçalıyorsun. Bu kadar yeterli. Daha sonra böyle böyle yavaş yavaş alıştıracağız. Bakalım daha sonra bir tasmasını alıp yanına da çıkarabilirim. Hani sahibine de söylerim. Belki kendi alanlarına gidersem daha bile iyi olabilir benimki için. Hani orada biraz yabancı bir alanda bu kadar agresiflik göstermez diye düşünüyorum. Mars. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere diğer videolarda.